Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Biz maalesef başka bir şey seçmiştik ama Targon geldi. İki tane strateji tacı veren özelliği bu. Bu evrende oynamak biraz zor oluyor. Bakalım ben neler yapmışım. Set 9.5 denemesindeyiz. Yine gördüğünüz gibi saldırı hızı olan, rüzgar özelliği olan, X-Dal özelliği var. Bu evreni çok güzel bir şekilde dünkü videoda anlatmıştım. Biraz o video uzun olmuştu ama yapacak bir şey yok efendim. Gümüş augment geldi. Türkçe yaptığım için şu ocağı harlanın altında açıklama yok arkadaşlar. Ondan dolayı şu an PBE'de daha hala Türkçe bazı yerlerde bug'lar, glitch'ler var. Ama Türkçenin düzeldiğini söyleyen arkadaşlarım olmuştu. Bildiğimiz şeyler olduğu için çok önemli değil. Ben zaten Pandora'yı gördüğüm gibi diğerlerini iptal ettim. Çünkü Pandora geldim mi seçilir bildiğiniz gibi. <laughs> Beni tanıyanlar en azından biliyordur. Hiçbir şeyimiz yok tahtada. Sadece bir iki yıldız malzarımız var. Büyücü açtık ama başka bir şeyimiz yok. Aslında köşede Rek'Sai eşyaları var. Ben de hiçliği hiç denemedim daha bu zamana kadar. Bu yeni sette yeni olan içerikleri deneyeyim diye. Bir de aslında Rek'Sai'yi de yenilenmiş sayılır. Çünkü Rek'Sai'yi aynı zamanda biçici yaptılar. Biçici özelliği verdiler. Artık biçiciler spatula ile yapılmıyor yalnız, onu da söyleyeyim. Rek'Sai'yi deneyebilir miyim acaba diye bir niyetle burada bir offline oyuna girdim. Yayından bir kesit değil anladığınız üzere, çünkü üstüne konuşuyorum şu an. Oyunu oynarken sadece kayıt alıyordum. Uzun süredir bu tarz videolar gelmiyor çünkü biraz böyle oyundan uzaklaştığım bir dönem aralığındayım. Yayınlardan geliyor hep genelde kesitler farkındaysanız. Yine bu tarz içerikler de devamlı olarak gelmeye devam edecektir ama onun sözünü verebilirim şimdiden. Sadece temposunu ayarlayamıyorum. Artık benim kendi ritmime göre, rutinime göre belirleyeceğim maalesef bunu. Yani bu tarz içeriği seven arkadaşlar da en başta özellikle hep böyle yaptığım için çok isteniyordu, bekleniyordu. O yüzden dedim ki hazır PB'deyken bir bunu yapayım. Dereceliye geldiğinde, yani sunuculara geldiğinde zaten yine hem bu şekilde hem yayından kesit şekilde gelmeye devam edecek videolar efendim. Rek'Sai var. Karoselde, çemberde. Spatula var. Evet, spatula çok istemezdim ama itemi dedim sonra bulurum. Rek'Sai'yi ben bir an önce koyayım, göreyim. Şimdi şu gördüğünüz soru işaretinden taç geldi gördüğünüz gibi. Bu tamamen işte Targon evreniyle alakalı. Bunu ben seçmemiştim ama lobimdeki diğer arkadaşlar onu seçti. O yüzden ona gittik. Ben de aslında hiçlik oynarım falan diye İonya kütüphanesine gitmiştim. Oradan bir amblem seçiyorduk. Mesela hiçlik seçip 8 hiçlikte baron ne durumda bir deneyebilirdim. Olmadı maalesef diyelim. Rek'Sai'ye direkt Titan'ı verdim gördüğünüz gibi.
Xtal'ın evrenini, saldırı hızı evrenini dünkü Azir videosundan da iyice analiz edebilirsiniz. Orada aslında bayağı uzun uzun anlattım. Burada da yine ufak bir detaya gireceğim ilerleyen zamanda ama onu da söyleyebilirim. Uzun geldiyse eğer o video için diyorum. Kanalı da ilk defa izleyenler için böyle anlatımlı TFT videolar yapıyorum sevgili arkadaşlar. Çoğunlukla artık bu videolar çok daha az geliyor. Yayından kesitler geliyor. Yayınlarımız YouTube üzerinden oluyor şu anlık. Belki gelecek zamanda Twitch üzerinden de yapmaya devam edebiliriz. Ama genelde işte 4'te, öğleden sonra 4'te falan yayın açmaya çalışıyorum. Takip ediyorsanız zile basarak abone olanlar için tabi görüntülemeyi en azından yakalayabilirsiniz. Ya da işte Discord sunucumuzda da zaten yayına girerken link bırakıyorum. Liste dışı olarak duruyor yayınlar. Onun da bilgisini vereyim. Çünkü birkaç insan söylüyor yayınları açar mısın, açar mısın diye. Yayınlar açık arkadaşlar. Sadece videoların erişimini engellememesi adına liste dışı duruyor. Eğer zile bastıysanız bildirim geldiği sürece liste dışı olan video yayın kesitlerinin tüm session olarak böyle tamamını izleyebilirsiniz. Onun da bilgilendirmesini vereyim. Şimdi Xtal'ı gördüğünüz gibi koydum. Xtal'ın şu anki evreni rüzgar evreni. Takım savaş başlangıcı saldırı hızı veriyor ve her yeteneğini kullandığında 4 saniye tekrardan %40 saldırı hızı veriyor. Rek'Sai'nin saldırı hızını burada farkındaysanız bayağı fark yarattı. Kanoslamış'ını da tabii yaptık. Yine OP itemleri Kanoslamış Titan olacaktır. Üçüncü item flex bir şekilde siz belirleyeceksiniz. Genelde ebedi kılıç iyi oluyor ama. Burada da altın augment var. Orayı rolledim. Son direnişe gitmedim. Dereceli oynamıyoruz ne de olsa. O kadar tryhard oynamaya gerek yok. Burada böyle hiçlik yakalayabilir miyim diye yapmıştım. Gelmedi maalesef. Yatırım uzmanı ya da biçici de olurdu mesela. Biçici çünkü. Yatırım uzmanına gittim. 18 kere rolledim de bana bir taç daha verecek. Bir alan daha verecek yani bundan dolayı. Burada şansımıza bir Sejuani'yi bulduk %2'den. Bu arada saldırı hızını Rek'Sai'ye veriyorum. Gördüğünüz gibi Xtal'ın bu evrenlerini illa Xtal şampiyonlarında kullanmanıza gerek yok. Dünkü Azir videosuna tekrar referans gösteriyorum ama burada da gördüğünüz gibi köşeye koydum Rek'Sai'yi ve o saldırı hızını Rek'Sai'ye verebiliyorum bu sayede. Rek'Sai'de değişimler ne? Hemen onu konuşalım. Hiçlik aynı şekilde devam ediyor. Kavgacı aynı şekilde devam ediyor. Bir de yetmezmiş gibi biçici gelmiş. Rek'Sai de metalardan biri olacaktır tahmin ediyorum sunucuya geldiğinde. Çünkü biçiciler yine güçlü arkadaşlar. Ha burada tek negatif şu, biçiciler için konuşacaksak eğer spatula ile yapamıyorsunuz artık. Bu da tabii ki de ancak yürek veya işte arma bulmanız, karosellerden veya augmentlerden bulmanızı gerektiriyor. Öyle bir sıkıntısı var ama biçici özelliğini Rek'Sai'ye vermeleri ekstradan Rek'Sai'ye gücüne güç katmış. Bunu söyleyebiliriz. Biçiciler yine aynı şekilde mutlak sömürü kazanıyorlar ve belli bir canın altına iki katını vuruyorlar. Zaten bir hasar artışları da var bu şekilde. Bayağı iyi oldu. Daha deminki karoselden olmuş daha doğrusu. <laughs> Değişen bir şey yok da yani Rek'Sai'de olması bayağı iyi olmuş Rek'Sai için.
Daha demin karoselden spatula'yı alamamıştım maalesef. Öyle bir tane Taric aldım. Başka bir sebebi yok. Burada da aslında biraz sıkıştı benim bencim. Çünkü standart Pandora oynarken bildiğiniz gibi 2, 3, 3 altınlık şampiyonları 2 yıldız yapıp öyle Rek'Sai'yi oradan 3'e götüreyim istemiştim. Ama burada hiçliği en azından zaten Cho'Gath Rek'Sai ile tutacağım. Malzahar da 3 olursa hiçlikten gelen yaratığın mı diyeyim artık ona, ne diyeyim? Yaratığın can değeri ve yetenek gücü daha fazla oluyor. Dolayısıyla hazır burada böyle bir imkanım da varken Cho'Gath'ı da 3 yapmaya çalışırım. Malzahar'ı da 3 yapmaya çalışırım. Rek'Sai'yi de 3 yaptığımda o haşerat, yaratık, canavar güçlü olur. Çok daha kuvvetli olur gibi bir niyetim var. Çünkü daha biçiciyi kaça getireceğimize dair bir bilgi yok. Burada Pandora'dan Taric geldi. İşimize yaradı. 2 yıldız oldu. Direkt koyduk. Diğer 2 yıldızlı 1 altınlık şampiyonları da koyduk. Malzahar yolda gelir kafasında koydum. Cho'Gath gelsin istiyorum oradan da arkadaşlar. Çünkü Cho'Gath'ı da 3 yaparsak aynı prensipten dolayı hiçlik haşeresi daha güçlü olacak. Bir de Cho'Gath kavgacı olduğu için daha fazla can olmuş olacak. Böyle böyle üstüne koya koya daha güçlü bir board kurabiliriz. Burada bayağı büyük bir galibiyet serisi elde ettik. Bunun sebebi bir kavgacıyı 4'te oynamak. Hem hiçliğin olması hem de Rek'Sai'ye carry olan Rek'Sai'mize bir biçici buff'ı vermek, ekstra mutlak sömürü vermek, ekstra hasar katmak. X-Tal'ı düştüm. Aradaki yerde gördünüz ama saldırı hızının Rek'Sai'ye etkisini. Kesinlikle illa backline carry'lerde X-Tal'ın bu evrenini, rüzgar evrenini kullanmak zorunda değiliz. Bu şekilde de kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. Gelen itemlerden direkt ebedi kılıcını yaptık. Rek'Sai'nin bu flex üçlü eşya dizilimini ben çok beğeniyorum. Özellikle biçiciyi de aktif etmişken daha da tek atar bir versiyona geldiğini düşünüyorum. Açık söylemek gerekirse. Burada da zaten görebiliyorsunuz. Offline oyun serilerini de özlemişim. Konuşmayı unuttum artık, böyle üzerine, kameranın üzerine konuşmayı gerçekten unutmuştum. Bayağıdır çekmediğim için. Biraz benim için de yeni bir deneyimmiş gibi geldi yani bu video. 7K DPS atmış, hasar atmış Rek'Sai. Gayet çok OP geldi bana yani bu versiyonu. Prizmatik geldi. Biçici tacını gördüğüm gibi diğerlerinin çok gidesim gelmedi. Benim zaten Rek'Sai'deki eşya altın yumurta alınabilirdi rollediğim. Çünkü galibiyet serimiz de var. Galibiyet serisine uçabilirdik. Ama oradan da şimdi yine taç maç gelecek. Yeter yani. Bu Targon evreninde olduğumuz için çok gerek yoktu. Ben de o yüzden dedim ki 4 biçici oynarım. Biçiciyi çıkaracağım bir şampiyon. Kavgacıyı 6'ya çıkarmayı düşünmüyorum. Hiçliği aktif ettiğim için. Ha, başka bir kavgacı arması bulursam onu o zaman düşünürüz. Ama şu anlık çıkartacağım bir şampiyona Vaya verdim. Gördüğünüz gibi efendim. Ve 4 biçici. İlave hasarı %20'de 4 biçicide gördüğünüz gibi bu şu an PB'deki değerlerdir. Sunucuya geldiğinde nerf gelir, buff gelir. Onu maalesef ben bilemem. Karşımdaki rakip de bu da meta olacak galiba. Mordekaiser'i bombardımanla oynayıp bir iyileşme eşyası vermek meta olacak gibi görünüyor. Mordekaiser de 4 altınlık çok güçlü bir şampiyon ama dengelemeler gelecektir. Onun için de En azından dengeleme gelecek. Birden çok fazla şampiyon var. O yüzden illa tek şey meta olmaz diye umut ediyorum. Ama emin de değilim. Onu söyleyeyim de sonra bir şey yani işte set 9'da da başımıza gelen Aphelios çok güçlüyken sadece Aphelios, Akshan çok güçlüyken sadece Akshan metası da olabilir. Yani bunu öngöremiyoruz maalesef şu an. Ama benim gördüğüm kadarıyla Mordekaiser, Fiora, Rek'sai, Darius, yine her zaman olduğu gibi Darius. Bu arada Mordekaiser aynı zamanda Noxus. Zaten o boardlarda hem biçicileri kullanıyorsunuz hem de biçici hem de Noxus'ları kullanıyorsunuz. Bu tarz şampiyonlar hala güçlü. Azir'in daha güçlü bir olduğu bir versiyonu gördüğümü düşünüyorum. Daha demin Vi'yi bilerek almadım. 2 yıldız olmasın diye almadım. Çünkü bench'tekini hemen değiştirebilirim umuduyla almadım arkadaşlar. Ama kaybedeceğimi düşünmedim. Açık söylemek gerekirse. Kaybedeceğimi düşünseydim alırdım. Orada benim bir mikro bir hatam olmuş diyeyim. Tekrar diğer tacı da aldık. Targon evre ile alakalı aldık bunu tamamen. Burada da aldım. <laughs> Sebebi nedir? Hiçbir sebebi yok. Burada da aldım. Dedim ki yani buluruz sonra kavgacı. Benim daha demin de Vi'yi almam lazım da. Belki Vi 2 yıldız etkilemeyebilirdi. Onu bilmiyorum. Tekrar X-Tal'ı koydum. Çünkü farkındaysanız en başta yoktu. Sonra koymuştum. Saldırı hızı ciddi fark yaratmıştı. Şimdi burada zaten tekrardan bir boşluğum var. Dedim ki niye X-Tal'ı kullanmayayım? X-Tal'ı 2'de kullandığınızda bir hex yani bir alan açıyor size. Eğer 3'e çıkarırsanız 2 hex açıyor. 2 alan açıyor. 4'te de o evrenin özelliğine göre daha da maksimum etki yaratıyor. Rüzgarda kaç neyi veriyordu 4 yaptığımızda onu tam bilmiyorum. O yüzden şimdi net söylemeyeyim. Unuttum yani, bakmadım. Ama siz benim gösterdiğim yerden görebilirsiniz 4'te ne yaptığıma ya da ilerleyen videolarda sunucuya geldiğinde falan görmüş oluruz. Daha yatırım uzmanındaki tacı da almadık bu arada arkadaşlar. Onun da farkına varın. Yani 7 level'ız, 9 şampiyonumuz var. Taçtan da 7 level'da kalsam bile 10 şampiyonla oynayabileceğim. Bayağı iyi o açıdan. Direkt elimde bir Titan'ın ihtimali daha vardı. Onu yaptım. Çünkü artık kafamda ne var? Siz de anlamışsınızdır tahtadan zaten. 6 biçici oynamak var. Zaten Aatrox'u bulmam gerekiyor. Aatrox'u bulduğumda zaten 6 biçiciyle bu eşyaları direkt Aatrox taşıyabilir. Titan'dan bahsediyorum. Hala X-Tal'ımız aktif. X-Tal aktifken gerçekten Rek'Sai'nin şu saldırı hızı, ekstra saldırı hızı bayağı kritik rol oynuyor. Dediğim gibi tekrardan backline şampiyonlarda kullanmak zorunda değiliz. Rek'Sai'yi sonunda Pandora'dan getirebildik ve burada direkt Mordekaiser'i buldum. Derken Aatrox'u da buldum. <laughs> Şimdi yine ben sıkışması. Çünkü bir şeyleri 3 yıldız yapmak istiyorum. Doğal olarak PBE'deyiz. Kimse kimseyi bloklamamaya çalışıyor. Daha keyifli olabiliyor o açıdan ama bir yandan da negatifleri oluyor. Çünkü rekabetçilik düşüyor bir yandan da. Seju burada Pandora'nın yedeklerinden geldi. 2 yıldız oldu. Hemen şu tahtı yani soru işaretlerini, yaratıktan gelen soru işaretlerine bakayım dedim.
Belki bir rek'sai atar ben rollemeden diye. Şimdi burada bunu patlattım. Burada da bir ufak bir mikro hatamız olabilir. 78 altınım vardı daha demin farkındaysanız. Bunları düşünürken, şu eşyayı düşünürken burayı da saldım ben. Yani dedim ki zaten 60 canım var, bir şekilde lobide çok kuvvetli kalırım. Bir negatif yanda şu oldu. Kavgacılar önü kapattığı için Rek'sai uzun süre gitmedi. Front düştü. Rek'sai öyle gitti. Burada böyle bir sıkıntımız oluştu. Yani bunu iyi ayarlamak lazım. Daha önceden de oluyordu zaten böyle problemler. Şurada da tamamen Morde'yi 3 yaparım belki, Seju'yu 3 yaparım belki kafasıyla hemen 4 altılık bir şampiyonu 2 yıldız yapmak için rolledim o arada da. Tamam, kaybettik. Galibiyet serimizden biraz feragat ettik. Çok da önemli değil. Yani işte mikro hatalar diyebiliriz buna ama canım bunu kaldırabilecek durumda olduğu için bir problem yok. Şimdi diğer Aatrox'u da bulduğum gibi ben direkt level'a çıktım arkadaşlar. Çünkü onu da almak zorundayım kesin. Burada biçiciyi 6'ya çıkarttım. Kavgacıyı sattım çünkü Titan'ları vermek istiyordum. Aslında burada arada tekrar hemen şurada rolleyip hızlı olup rolleyip bir kavgacı şampiyon bulup koymak gerekiyordu. Çünkü kavgacıyı 4'e düşürdüm. Kavgacı 4'te de şu an yani 4'e düşürdüm diyorum. 2'ye düşürdüm. 2'de %10 galiba şu an hala BB'de. 4'te %45. %40'tı 45 olmuş. Eski 9'da en son neydi? Son şeyde page'de onu hatırlayamıyorum Yama'da. Ama burada zaten Aatrox'u koyduğum gibi 6 biçiciye çıktık. Maksimum hasar gibi bir şey oluyor bu bizim için. Hem de Rek'sai ile. X-Dal'ı zaten çıkarttım. Şimdi 10 olduk. 10 olma sebebimiz tamamen tacın geliyor olması mı? Ha yok. Rek'sai'yi 3 yıldız yapmış olmamdan dolayı daha taç gelmedi arkadaşlar. 11 olacağız çünkü biz 8 level'ız. Diğer Aatrox'u koydum. Çünkü şurada Vi'yi görmedim. <laughs> Açık söyleyeyim. Şu aşağıda gördüğünüz Vi'yi ben görmedim. Görsem direkt onu koymam gerekiyor. Çünkü kavgacıyı 4'e çıkartacağım. Nashor'u yapmıştım zaten daha demin Mordekaiser'e. Bir de elimde spatula boş kaldı. Ta Rek'Sai'den aldığım spatula. Gittim büyücü yaptım. Çünkü zaten Malzahar'ımız büyücü. Hiçli şeyde Biçici'yi de büyücü Malzahar'a vereyim dedim. Çünkü frontum bayağı yıkılmaz bir seviyede olacak. Burayı ben kesmişim ama ben o Vi'yi aldım diye hatırlıyorum. Onu da söyleyeyim. Burada inanılmaz bir şans. Hem Seju hem Freljord arması. Yani çok açıklanabilir bir şey değil maalesef. Şans diyelim. Şimdi Seju 3'e doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Bir de yetmezmiş gibi Freljord'u da aktif edebiliyorum. Muazzam bir şey bu benim için. İki tane Cho'Gath'la oynuyorduk zaten uzun süredir. Artık iki tane Cho'Gath'la oynamıyorum. Bir tane rol hakkına direkt 11 olacağım ama burada zaten canım 25, hiç korkum yok. Yenilmek, yenmek zaten şu an hani rekabet etmiyoruz. Keyfini oynuyoruz. Buradaki ana amacımız Freljord'u aktif ettik. Tabii şu an anormal güçlü bir board'um var ama rakiplere Taric 3 yıldız var. Bakın. Yani Targon'da aktif bir Taric 3 yıldızdan bahsediyoruz. İnanılmaz güçlü bir Taric. Taric hala güçlü. Onun da videosunu yapmıştım. İzlemediyseniz ona da bakabilirsiniz. Ben büyücüden ve yine Targon'u açık halde kullanarak yapmıştım diye hatırlıyorum. O halde çok güçlü. Ama 6 biçici de gerçekten Rek'Sai'nin hasarı yüzde kaçtı hatırlamıyorum. 40 olması lazım galiba ama onu gösterdim. Siz görebilirsiniz.
Geçmişten görebilirsiniz anlamında diyorum. Ve inanılmaz güçlü. Yani bayağı güçlü arkadaşlar. Kesinlikle bunu meta'ya gireceğini düşünüyorum. Özellikle böyle Targon durumlarında falan siz mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hiçliği hiç sallamayıp atıyorum. Burada mesela ne yapılabilir düşüneyim. Mesela ben iki Seju ile oynuyorum. İki Seju ile oynamak yerine hiçliği de çıkarıp ve şey yapılabilir. Altı kavgacıya çıkılabilir. Herhangi bir kavgacı işte Renekton'u bulursunuz. Ben onu yapmadım. Hiçliği Malzahar'da 3 yıldız yapmışken kullanmak istedim. Tamamen hani o versiyonu çok daha kuvvetli olacaktır Rek'sai için. Onu da söyleyeyim. Ama burada tam Rek'Sai'yi de deniyoruz. Bir yandan hani biçicileri de deniyoruz gibi bir durum oldu. Bir de en başta hiçlik oynama niyetim vardı. Çünkü istenen bir şey hiçlik her zaman düşmüyor yani isteği. Baron çıkartmak çok keyifli herhalde, o yüzden. Yapmadım. Başka bir sebebi yok. Aslında burada da hala yapabilirim. Çünkü 2 Aatrox'la 2 Seju ile oynuyorum. Hatta hiçlik tutup da yapabilirim. Çünkü touch'tan da geldi. Şu an 11 şampiyon <laughs> oynadığım için ben. Ama paramız yok. Burada dedim ki Seju 3 olsun, ona harcayayım. Burada mesela ne kadar kötü pozisyon aldığımızı da görebiliyorsunuz. Kötü pozisyon almak hala oyun kaybettiriyor. OP olan şey her zaman meta olmuyor. İyi pozisyon almak da gerekiyor. Burada ufak bir hatayla belki ben 3. olacaktım. Belki 4. olacaktım atıyorum. Kaçıncı olduğumu da bilmiyorsunuz gerçi şu an ama göreceksiniz. Bu riski ben yine göze aldım. Çünkü yani Seju'ya bir eksik kalmışız. Arada rolledim bu arada. Size göstermedim. Kestim. 10-15-20 altın falan gibi bir rol attım. 5 altınlık şampiyonlarımı falan sattım. Gelmedi maalesef. Sejuani. Zaten Sejuani gelse Freljord'da aktifken uçar gider. Sejuani'ye de bir tane kefaret vermiştim diye hatırlıyorum. O eşyayı da tamamen Sejuani 3 olur kafasıyla verdim. Ama burada gerçekten biçicideki aktifliğini görebiliyorsunuz Rek'Sai'nin. İnanılmaz güçlü. Alt kavgacıya çıkarttığımız haline gerçekten düşünmek zor olur. Bayağı anormal güçlü olur. Beni yenen rakip düşmüş. Gördüğünüz gibi her tahtanın bir counterplay'i olabiliyor. Benim yenen rakip diğer rakibime düşmüş. Ben bir şekilde o rakibi çok daha kolay alt edebiliyorum. Yine rolledim. Kavgacı bulmak veya Sejuani bulmak için ama yoktu. Burada mesela Renekton ve işte Vi'yi tekrar bulsam hemen alırım, koyarım. O altı kavgacı versiyonunu da size gösteririm anlamında söylüyorum. Ama altı kavgacı için şu an galiba bir tane biçici şampiyonundan feragat etmek gerekiyor. Ben de etmedim açık söyleyeyim. Biraz canı az olsun ama çok fazla vursun istedim ki gerçekten çok fazla vuruyor Rek'sai arkadaşlar. 3 altınlık bir şampiyona göre eski set 9'a göre çok daha kuvvetli görüyorum açık söylemek gerekirse. Burada mesela Fiora Anormal güçlü bir şampiyon olmuş olmasına rağmen 3 yıldız yapamadığı için rakip öyle bir sıkıntı yaşamış. Burada bir pislik yaptım. Yapmayınız. Rakip Kai'Sa'yı 3'e götürüyordu. Kai'Sa alayım, bloklayayım dedim. Ama Pandora'dan düşürdük. İşte bizim hinliklerimizin sonucu diyelim. Neyse ki burada Sejuani var. Rabadon Mabadon çok umurumuzda değil. Sejuani'yi 3 yaptık. Tekrar boşluk oldu çünkü 2 Sejuani ile oynuyordum. Hala aynı şekilde yapabiliyorum. Freljord'u 3'e çıkarayım ben dedim. Çünkü kavgacıyı 6'ya çıkaramıyorum. Rabadon da Sejuani'de yarıyor bu arada. Onu da bilgisini vereyim. 3 Freljord'da Sejuani paramparça edebilir. Burada maalesef PBE'nin bir şeyi diyelim. Rakip FF attı. O halini göremedik. Ama zaten videonun genel konsepti Rek'Sai 3'ün 6 biçicide ve 4 kavgacıdaki versiyonu nedir gibi bir şey oldu. Gayet verimli olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir efendim. Yorumlarda buluşalım. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.